Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den akıl almaz karar geldi. İsrail Dışişleri Bakanı açıkladı. Türkiye'ye 1 milyon turist göndereceğiz dedi. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, Ankara'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ortak basın toplantısında konuştu. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerle ilgili geçen yüzyıl içinde yaşanan en büyük felaketlerden birisi bu ifadesini kullandı ve dayanışma mesajı verdi. Cohen ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Ziyaretinin amacının depremlerin ardından İsrail'in Türkiye ile dayanışmasını göstermek, bu arada da ikili ilişkileri ele alma fırsatı olduğunu belirten Cohen, bu ilişkiler son bir yıl içinde gerçekten çok daha iyi bir noktaya geldi. İsrail hükümeti ve İsrail halkı adına en içten başsağlığı dileklerimizi ve destek vaatlerimizi iletmek istiyorum dedi. İnsani yardımın siyasi hiçbir sınırı olmadığının altını çizen Cohen sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye ve Türk halkıyla dayanışma içinde olduğumuzu, bu zor günlerde dayanışmaya devam edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve biz elimizden gelen her türlü yardımı sağlayarak sadece ihtiyacı olanlara şu anda değil, gelecekte de yardıma devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Çünkü anladığım kadarıyla önümüzdeki sorunlar gerçekten son derece büyük. Değerli takipçilerimiz, İsrail ilk günden Türkiye'ye 450'den fazla bu anlamda profesyonel çalışma arama kurtarma ekibi gönderdi dedi. Ayrıca Dışişleri Bakanı İsrail'den Türkiye'ye 1 milyonun üzerinde turistin de gönderilip dışarıdan Türkiye'ye destek verileceğini de anımsattı.